Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Dünyada çokça bilinen, ülkemizde yeni yeni pazar tezgahlarını süsleyen alabaş turpuyla hazırladığım güzel bir tarifi paylaşacağım. Alabaş turpu şalgam ve lahanaya benzerliğiyle dikkat çeken bir turp. Bugün sizlere belki de bu videoda ilk defa gördüğünüz turp ile ilk defa izleyeceğiniz bir tarifi paylaşacağım. Tarif günün her saatinde yenilebilecek hafif bir lezzet. Her zamanki tariflerim gibi. Genellikle hafif lezzetler, mideyi yormayan tarifler hazırlamaya dikkat ediyorum. Turpu küçük küpler halinde doğruyorum. Alabaş turpu çiğ olarak da tüketiliyor, yemeği de yapılıyor. Ben farklı bir lezzet olarak sundum bugün sizlere. Salat olarak, bir zeytinyağlı olarak çorbası oluyor. Birçok tarif içerisinde kullanabileceğiniz bir turp. Tavaya aldım, üzerine bir kahve fincanı kadar zeytinyağı ilave ettim. Bir çay kaşığı tuz ekledim, kaya tuz ekledim. Şöyle bir karıştırdım. Kapağını kapatacağım. Kısık ateşte turpun pişmesini bekleyeceğim. Çabuk da pişiyor bu turp. Turp pişti, yumuşacık oldu. İçerisine bir yemek kaşığı dolusu un ekledim. Mısır unu. Mısır unu hem renk olarak hem de lezzet olarak alabaş turpunu farklı bir boyuta taşıyor. Nasıl bir boyut olduğunu artık yaptığınızda göreceksiniz. Bir dakika kadar turpla mısır ununu karıştırdım. Sonra içerisine bir buçuk su bardağı süt ekliyorum. Yoğunluğuna bakarak ekliyorum sütü. Birden tava içerisine boşaltmadım. İçerisinde mısır unu olduğu için yoğunluğuna bakarak süt eklemeye devam ettim. Toplamda bir buçuk su bardağı süt ekledim. Bu aşamada zaten turp pişmişti. Bir dakika kadar mısır ununu da kavurdum. Sonra sütünü ekledim. Süt tamamen çekince içerisine yaklaşık yüz yirmi gram kadar rendelenmiş kaşar ekledim.
Kapağını kapattım tavanın, kısık ateşte kaşar peynirin erimesini bekledim. Kaşar peynir eridi. Üzerine biraz pul biber gezdirdim. Biraz kuru nane ilave ettim. Sonra ocağın altını kapattım. En sevdiğim bölüme geçtim. Tadım aşaması. Ben bu aşamada tüm tariflerimin yarısını bitiriyorum zaten. Üzerindeki peynir eridi. Alabaş turpu yumuşacık oldu. Bu tarifi dilediğiniz saatte, dilediğiniz zaman yiyebilirsiniz. Hiç mide yormuyor. Dilerseniz ekmekle, dilerseniz çatalla, dilediğiniz gibi severek tüketebileceğiniz bir lezzet. Videonun ortasında da söyledim. Alabaş turpunun çorbası, zeytinyağlısı birkaç tane yemeği hazırlanıyor. Ben de sizlere başka bir tarifi sunmak istedim. Umuyorum ki bu tarifi izlediğinizde ve sonrasında pişirdiğinizde beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Detaylı tarife açıklamadan ulaşabilirsiniz. Kanalımda birbirinden pratik, evde bulunan malzemelerle yapılmış lezzetler var. Bu tarifte onların arasında. Tekrar başka pratik lezzetlerde görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.